Hepinize merhabalar arkadaşlar, bu sizlerle beraber. Arkadaşlar, SQUİK BUSTER oynuyoruz. Ben birazcık oynadım Portalsıyla. Evet arkadaşlar, tıpkı Brawl Stars'taki gibi böyle karakterler. Bebek Colt, Colt'un bebek hali. Tamam arkadaşlar, böyle karakterler çıkartıyoruz. Tıpkı Brawl Stars gibi. Colt seçeceğim ben. Hızlı bir şekilde Colt tabii ki arkadaşlar. Ben ilk başta Colt'la oynamak istiyorum. Evet, ayrıntılar falan. Evet, anladım. Evet, tamam. Arkadaşlar, çarpıya bastım. Mega karakterler. Evet. Karakterler. Arkadaşlar, oyunu şu anda çözmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, Colt'la bir başlayalım. Başlayamıyor muyuz? Bebek olduğu için mi başlayamıyoruz? Arkadaşlar, niye başlayamıyoruz anlamadım ben. Oyuna girdim sonunda. Arkadaşlar, bir dakika boyunca giremedim. Büyü yüklemesi mi? Tamam. Arkadaşlar, bir tane karakterimiz olacak şimdi. Barbara seçeceğim. Bu galiba arkadaşlar şey ya. Clash Royale'den. Supercell'in o da bir başka oyunu. Evet, şimdi hızlı bir şekilde buna kafa tutuyorum. Arkadaşlar, acaba hangimiz yenecek demeyeceğim. Ana, ben nasıl evrimleştim ya? Ana, birinci oldum bir an asla. Bu nasıl oluyorsa. Arkadaşlar, ben şu anda acayip feci bir şekilde dövüşüyorum. Rakiplerimi yeniyorum. 3 altına tabii ki de El Primo'yu alacağım yanıma. Öldüm. Ana. Barbar öldü. Arkadaşlar, hızlıca Barbar'ımı yeniden çağırıyorum. Ana, çağıramıyor muyum? Colt'u çağır. Ana, bekle. Ana, Colt bayağı iyiymiş ha. Can da basabiliyor karakterler. Colt bayağı iyiymiş yalnız. Benim El Primo önden böyle savaşıyor. Ben bütün elmasları topluyorum. Sıkıntı yokla eşitiz şu an. Arkadaşlar, bu eşitliği bozmam gerek. Aha, bozacağım.
Of. Arkadaşlar şu anda gene bir tarz boss'la dövüşüyorum. Ama Brawl Stars'ta değil. Arkadaşlar SQUİK Buster birazcık zor bir oyun ya. Ne yalan söyleyeyim, bence bayağı zor. Kaç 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 kaç. Ücretsiz mi? Tabii ki de bir tane daha Colt abi. Ne diyorsun sen? Colt varken yani. Öbürkülerini almak birazcık saçmalık olur. 15. Arkadaşlar bir Colt daha. Of, Colt'um çok güçlü oldu. Ejderha mı? Ne ejderhası o? Arkadaşlar çok zor şu anda ejderha savaşmak. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde bir El Primo daha basacağım. El Primo basamıyor muyum? O zaman bir tane daha Colt basayım. Evet arkadaşlar, o anam. Üçüncüyü buldum. Saldırır. Arkadaşlar şu anda SQUİK Buster'ı çözmeye çalışıyorum. Oha arkadaşlar kaç şey geldi. Arkadaşlar ben şu anda rakibimin iki katından fazlayım. Bana en yakın kişinin neredeyse iki katıyım. Bir El Primo daha çağırayım arkadaşlar çünkü. Anam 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 anam. Bu kadar fazla bir elmasın olacağını düşünmemiştim bu oyunda ya. Elmas kapmacada zor elmas oluyoruz. Arkadaşlar ben hızlı bir şekilde bizim takıma can bastım. Bomba mı? Oo! Öfke, Allah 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 Allah. Bizim takım, hadi bizim takım. Of, nasıl tarıyoruz ejderhayı var ya. Arkadaşlar deli dehşet bir şey bu. Oha 100. Arkadaşlar 100'e ulaşacak mıyım? Hadi 98, 99, lan 99'da mı kaldım? Vallahi 99 elmasta kaldım. <laughs> 99 elmasta birinci olmuşum ya. Sıra bonusu sıra. Of, sandık alıyor arkadaşlar. Aa, bu sandıkta yeni star hediyelerimiz Ender. Ender efsanevi gibi bir şey mi bu oyunda ya? Dynamike. Şimdi Dynamike yeni karakterimiz. Evet. Hızlı bir şekilde oynamak istiyorum. Evet. Şimdi hızlıca.
Kitap diyor arkadaşlar. Böyle anladım. Oo, puanlar, bir sürü görev yapmışım. Bebek ejderhayı nasıl açacağım? Savaş modları. Oo. Arkadaşlar bu oyunda kupa gibi şeyler. Ama ben pek alışamıyorum şu anda ya. Arkadaşlar Dynamike'la mı girsem oyuna yoksa Colt'la mı diyecektim. Arkadaşlar Dynamike yerine ben şu an Colt'ta giriyorum. Çünkü Colt deli dehşet bir şey. Arkadaşlar yanıma bir tane de El Primo mu alsaydım? Aslında iyi olabilir diye yanıma bir El Primo almam. O bunlar da bize bedava altın veriyor Pinyata modda. El Primo çağırdım. Çağıramadım ya. Arkadaşlar ben fark ettiyseniz hiç Clash Royale karakterleriyle oynamıyorum. Çoğunlukla Brawl Stars'tan oynuyorum. Çünkü bence Brawl Stars çok daha iyi. Aa, Dynamike. Ama Clash Royale'e de bakarım çok isterseniz. Evet tamamdır. Birazcık kötü oynadık şu ana kadar. Arkadaşlar ben hızlı bir şekilde benim takıma öfkeyi basıyorum. Oh oh. Oh, adamların 11 elması var toplam. Uf, 10. 10 elmasım var benim. Ona rağmen şu anda çok az ya. Bizim takım. Hadi bizim takım. Oha 20 kişilik bir şey mi olur? 20 elmas birazcık fazla değil mi? İyileştir bizim takıma. Kaç elmas verdi? Tüh sana ya. Arkadaşlar bu oyunda böyle nişan alamıyoruz. Birazcık tuhaf bir oyunmuş ya. Arkadaşlar ben şu anda sadece o adamı fokuslanıyorum da 16 elmas var ortada. 22, 23, ha. Anam hepsinin canı çok az. Birbirimize vuramıyor muyuz ya? Oha adamların 52 elması oldu ya. Şu anda bayağı kötü oynuyorum.
Oha ana öldüm. Bu oyunda ölünüyor muydu ya? Kaçıncı öldüm? 8. olunca yenildiğim için. İşte. Arkadaşlar sırada büyük diyor. Hadi bakalım. Great 5x. Oo. Hadi. Delisi. Arkadaşlar şu anda oyunu çözmeye çalışıyorum. Ama çözemiyorum yani. Büyüler, o büyüler de var. O yeni ödülümüz gelmiş. 6000 6006 çok mantıklı. Arkadaşlar ben bu sefer Dynamike alacağım. Oyuna. Arkadaşlar oyunu biraz biraz çözdüm gibi. Yani. Var arkadaşlar. Dynamike alacağım ben kendime. Arkadaşlar böyle bitiremeyebilirim. Bakayım Dynamike nasılmış. Evet arkadaşlar Dynamike'ı da göstermiş olayım. O bomba atıyor. Evet. Ama bence birazcık kötü Dynamike bu oyunda. Nedenini söyleyeyim mi? Nişan alamıyorsun abi. Nişan alamıyorsan ne işine yarar Dynamike? Dynamike'da sadece taktik yapabilirsin yani. Tek işe yarayan bu. Hadi da saldırın. Arkadaşlar neyse bu videonun da bu sonuna gelin. Abone olup like atmayı unutmayın. 9.yum şu anda. Ya abicim bir sus sen de yap. Saatte saldırıyor. Abicim bir susun. Tamam arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.